Teknemizi suya indirdik. Yaklaşık bir 15 dakika sonra böyle bir yağmurla karşı karşıya kaldık. Şu an kuvvetli bir sağanak var. Aslında böyle bir yağmurun yağması güzel oldu. Teknemizin bir tozu toprağı da gitmiş olacak. Çok da güzel oldu. Hava sıcaklığı yaklaşık 26-27 derece neredeyse. Tabii güzel bir ter yapar. Hecimiz açık. Onları da kapatalım. Su girmesin teknemizin içine. Hecimizde şöyle ufak tefek işlerimiz kaldı ama bir çerçevesi takılacak. Dolayısıyla yağmurun yağması dediğim gibi güzel oldu. Hecimizden herhangi bir su vesaire geliyor mu gelmiyor mu onları da görmüş olacağız ki geliyor şu an. Ama tam olarak suyun nereden geldiğini anlamaya çalışacağız. En azından suyun gelmesi çok iyi oldu. Testimizi gerçekleştireceğiz. Nereden suyun geldiğini en azından şimdiden görmemiz oldukça güzel oldu. Tespitimizi tam yapıp mevzumuzu anlayacağız. Ben şimdi bu suyla ilgileneyim. Çok da güzel bir durumla karşı karşıya kaldım. Şimdi suyun nereden geldiğini tespit ettim ama oraya odaklanmak biraz zor. Deniyorum ama kameramız oraya odaklanmıyor. Projektörümüzün bakımını yapmıştık. Bakımı yaptıktan sonra zannedersem dibinde bir oynama söz konusu oldu. Tam projektörün kablosunun dibinden su geliyor. Oldukça kolay bir yer. Yağmur durduğu gibi sorunumuzu çözeceğiz. Ama çok da güzel geliyor yani. Çok enteresan. Ama güzel. En azından hecin açık olması da güzel oldu. Yani arayı kapatmadık. Oldukça iyi oldu. Oraya bir silikon uygulaması yaptığımız zaman çözeceğiz. Cam kenarlarından su geliyor mu diye kontroller yapıyorum. Gayet düzgün. Herhangi bir problem yok. Daha önceden bu camdan su geliyordu, onu biliyorum. Bu camdan da su geliyordu. Mustafa hakikaten ellerine sağlık. Çok güzel bir silikon uygulaması yaptı. Şu an gayet düzgün.
Tek problemimiz projektörün hemen dibinden su gelmesi. Buraları da kontrol ediyorum. Herhangi bir su gelişi var mı diye. Buralarda da gayet düzgün, bir problem yok. Şurada bir problemimiz var. Hemen keşfettik durumu. Bunun şurada hemen damla damla geliyor. Bunun olmasının sebebini çok iyi biliyorum. Şu an yağmur yağdığı için dışarı çıkamıyorum. Camları silikonladıktan sonra takoz vidaladık. O takozu vidaladığımız yerlere de silikon çekemedik. Hani donsun, iyice donsun diye. Onun oradan gelmesi gayet normal. Onu çözeceğiz. Moralimizi bozan bir durum değil. Buralar gayet iyi durumda. Herhangi bir su gelişi yok. İçeriye geldiğimizde burada da bir takozluk alanımız vardı. Orada da herhalde çok az bir şurada hemen gördüm. Orada da bir takozumuzun olduğu yerden su geliyor. Burada zaten camımız mevcut. Onu da şöyle hafif yapalım. Gerçi yağmur yavaşladı. Şöyle yapalım ki içi havalandırsın. Teknemizin kabin tarafı oldukça serin. Çünkü çok kalın bir üst yapısı var. O yüzden hiç güneş geçmiyor. Yani camları burada açmadığınız zaman hiçbir problemle karşı karşıya kalmazsınız. İçeri sıcak hava girmez. Burada da camımız açık. Onu da hafiften şöyle eğelim. Orada da problemimiz kalmadı. Buralar toparlanacak. Kapaklarının montajları yapılacak. Tabii tekne yani her yerde bir teferruat olduğundan mütevellit çok işlemler yapmak gerekiyor. Aynı bir ev gibi yani. Mutfağa bakacaksın, banyoya bakacaksın. Arka taraftan brandaların olduğu yerlere hep beraber bakıyoruz. Brandaların olduğu yerden hiçbir şekilde su alışı yok. Burada yerde var. Bu havuzluk bölümünden geliyor. Bunun gelmesi elzem. Gelmesi gerekiyor. Ama şöyle baktığımız zaman hakikaten dam akıyor. Onun problemini çözeceğiz inşallah. Şu an bu bölümdeki eksik krom parçayı diğer videolarda zaten göstermiştik. Şu an bütün punta işlemleri <clears throat> gerçekleşti. Şöyle farklı bir açıdan göstereyim size oraları. Kromumuzun punta ve kaynak işlemleri yapıldı. Bitti. Artık ağır işler bitiyor. Şuradan da bir açı alabiliriz diye baktım ama puntalar bitti. Şu an kaba polisajları yapılıyor. Kaba polisajımız bittikten sonra da ince parlatmalarımız yapılacak. Bütün ayaklarımız kontrol edilecek. Şurada bir tanesinin şunda kaynak eksikliği var. Onun kaynağı yapılacak. Yağmur durdu. Hakikaten çok güzel bir Hava oluştu. Hafiften de esiyor. Şöyle size limanımızın manzarasını göstereyim. İçeride de Baybars abimiz var. GPS cihazımızın haritasını yarın inşallah bize teslim edecek. Çünkü yolculuk esnasında nerede fener var, nerede duba var, nerede kaya var, nerede sığ su var. Bunları bize söyleyecek. Bunlar olmadan, yani harita olmadan o tip sularda gidilmesini kimse tavsiye etmiyor. Çünkü kayalık çok. Biz acemilik dönemlerimizde Marmara Ereğlisi'nde bir de gece yolculuğu olduğu için kayaya çıkmıştık, kayaya oturmuştuk ama çok masum bir kayaydı. Kayaya çıktıktan 5 dakika sonra bir balıkçı teknesi bizi fark etti. Sağ olsun, yani Allah razı olsun kendisinden hakikaten. Yani kayaya çıktık, saat gece 11, 11.30 falan. Ne yapacağız? Kara kara düşünüyoruz. Acaba pervaneyi vurduk mu, vurmadık mı? Sağ olsun yanımıza yanaştı. Sakın motoru istop edin, devreye girmesin dedi. İstop edin, ipleri attı, bizi bağladı. Yavaşça bizi kayanın üstünden aldı. Marmara Ereğlisi limana getirdi. Orada bize yer de tahsis etti. Buraya bağlayın. Yarın hava çok güzel olacak inşallah. Saat 5.30'da yolunuza çıkarsınız dedi. Avşa Adası'na gitmiştik oradan. Öyle bir durumla karşı karşıya kalmıştık. O yüzden yolculuk esnasında yani suya baktığınızda atıyorum bu suyu böyle görüyorsunuz. Bir problem yok. Ama kaya olabiliyor. Kum basmış olabiliyor. Daha önce de işte ahşap teknemle zannedersem Küçükçekmece'de denizden göle bağlanırken her zaman görüyorum yani insanlar orada giriyorlar çıkıyorlar, hiçbir problem yok, gayet iyi. Ahşap tekne de bizim şurada duruyor, nasıl gösterebilirim? Şu. Çok derin bir tekne. Yani yelken bile taksan kaldırabilecek durumda. Aşağısı çok derin. Kuma oturmuştum. Yaklaşık 1,5 saat uğraşmıştım o kumdan çıkabilmek için. 1,5 saat sonra kumdan çıktım. Avcılar istikametine tekrar dönüş yaptım. 15 dakika sonra mazotum bitmiş, yolda kalmıştım. O zaman da Eray yardımcı olmuştu. Sağ olsun bir balıkçıyla bana mazot getirmişti. Oradan kendimizi kurtarmıştık. O yüzden arkadaşlar denizde yani çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani burası deniz, işte tekne düzgün, basayım gideyim modu olmuyor. Hani yolda nasıl dört böyle hani gözümüz hep yolda olması lazım. Denizde de aynı şekilde. Sadece bildiğiniz yerler vardır. Orada <clears throat> rahat hareket edebilirsiniz. Onun dışında rahat hareket etmeyin. Çok dikkat edin. Çünkü tekne ahşap da olsa, fiber de olsa vurduğunuz kaya keskin bir kaya olabilir. Batmanız an meselesi. Zaten tekneyi alttan patlattığınız an direkt batırırsınız veya batırmasanız da orada kalırsınız yani. Yolculuk yapmak çok zor olur.
Bu da bizim elektrikçi Erkan abimiz. Şimdi projektörümüzü Erkan abi kontrol edecek. Erkan abi sağ olsun, yani vazifesi olan işler, olmayan işler ne varsa Herbokolog lakabı, hepsine bakıyor.
Herbokolog.
Evet, kablonun dibinde hiçbir şey yok. Gayet sıkıntılı bir yer. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Ama herbokolog şimdi onu halledecek inşallah.
Halledecek şimdi.
Oradan şöyle daha yakından gösterirsem kablonun dibinden zaten başka su gelebilecek bir yeri yok. Sadece kablonun dibi var. Orayı da şimdi zaten yağış da durdu. Güzelce bakımlarını vesairesini yapıp güzel bir silikon takviyesiyle vidasını sıktığımız zaman sorunumuz çözülecek. Hecimizin çerçevesi eksik. Buradan da görünüyor zaten. Şöyle parmağımla da göstermek istiyorum. Şu bölgenin çerçevesi eksik. Çerçeve olmadığı için kötü görünüyor. İnşallah onu da halledeceğiz. Burada tabii birazcık abilerimiz fazla olduğu için sesler de fazla geliyor. O yüzden teknenin arka tarafına çok gidemiyorum. Videomu burada sonlandıracağım. Ondan sonra farklı bir durumda karşı karşıya kaldığımız zaman çekim yapmaya devam edeceğim. Bizim de inşallah bu limandan çıkmamıza günler kaldı. Bu limandan çıkacağız. Şöyle kameramızı çevirdiğimiz zaman şu istikametten çapraz bir şekilde, yani sağ çapraz bir şekilde devam edeceğiz. İstikametimiz ilk başta Marmara Adası olacak diye ümit ediyoruz.